Yine Sultanbeyli'nin girişi. Yine Ekrem İmamoğlu'nun trafiğinde takıldık. Adamlar oraya şantiyeyi yaptılar. Yıllardan beri bir tane çivi çakmıyorlar. Sadece yolu böldüler. Oradan dar bir giriş verdiler. Sultan, Sultanbeyli'nin girişi böyle kilit. Bakın orada Opet'in olduğu yerden bahsediyorum.
Ay. Ne? Kulağı ek ek. Geğirince kulağım ağrıyor benim.
Gerçekten bu insanlara oy veren insanlara akıl erdiremiyorum ben. Adam oraya açtı. Sadece bekliyor. Bir kişi çalışmıyor yıllardan beri.
Ay.
Levent'ten buraya yirmi sekiz dakikada geldik. Bakın şimdi burayı yarım saatte geçeceğiz. Adamlar dürüst canım, çok çalışıyorlar ya. C H P'liler öyle diyor. Adamlar dürüst, çok çalışıyorlar diyor. Dürüstler diyor, çalışıyorlar diyor. Bu yüzden var ya Sultanbeyli'ne gelmek istemiyorum ya. Millet bak sağdan soldan yanlardan oradan buradan kaçıyorlar.